Herkese merhaba ve Modlarla Survival'a yeniden hoş geldiniz. Şimdi şu genel virüs için insanlar evde durmaya başladığından beri benim internetim inanılmaz kötü. Galiba bu yaşadığımız yerde ortak router falan kullanıyorlar, bilmiyorum. Çünkü zaten ben port da kuramıyorum taşındığımdan beri ve ortak router kullanıyorlar gibi geldi o yüzden. Çünkü internetten baktığım IP ve modelin kontrol panelinde gördüğüm IP de birbirinden farklı. Ama hani herkes evde oturunca benim internetim inanılmaz yavaşladı. <laughs> Hiçbir şey yapamaz duruma geldim. Dün biraz düzelir gibi oldu bir süre. Şu anda kötü değil ama ondan dolayı biraz sıkıntı yaşadım. Şimdilik daha iyi gibi ama. En kötü ihtimal şey yapacağım yine. Gece fazla kişinin açık olmadığı saatlerde video çekeceğim ve onu gece açık bırakıp da yükleyeceğim bundan sonra ama tekrar özür diliyorum sizden gecikme için videoda. İşe şöyle başlayacağız. Kendimize birazcık şu crafting unit'ten yapacağız. Şimdi bu crafting unit'ler nasıl çalışıyor? Eskisi gibi recipe'leri toptan koyduğumuz bir depo yok. Ta eskiden yaptığımız gibi. Artık bu crafting unit'ler var. Şimdi bunlar da storage. Aynı bizim eşyaları depoladığımız gibi 16K, 64K falan yazıyor gördüğünüz gibi. Bunlar ama eşya depolamak yerine ne depoluyor? Direkt neyden ne kadar craftlayacağımızı depoluyor gibi düşünün. Yani nasıl bir şey yapacağız? Diyelim ki ben aynı anda binlerce şeyi üretmek istiyorsam 64K'lık gerekecek. Ve aynı anda iki aşamalı bir şey üretmek istiyorsam, mesela atıyorum odun yapmayı öğrettik. Odundan da çalışma masası yapmayı öğrettik sisteme. Ama bizde kütük var. Biz çalışma masası istediğimizde sistemin otomatik kütükten odun, odundan çalışma masası yapması lazım. O üç aşamalıyı sağlamak için de crafting co-processing unit var. Birden fazla işlem yürütmesi için. Ve bu arkadaşları kare biçiminde koymamız gerekiyor. Direkt istediğimiz gibi şey koyamıyoruz. Ne bileyim T şeklinde falan yapamayız. Veya hani şu şekilde koyamayız bunları. Anlayacağınız. O yüzden ne yapacağız? Planımız şu. 16K'dan 3 tane, bir tane de co-processing unit yapacağım. Huh, tamam. 3 tane 16K storage'ı yaptık. Şimdi bunların her biri bir tane crafting unit istiyor. Ve co-processing unit de bizim bir tane daha engineering processor isteyecek bizden ki bizde var, ekstra yapmıştım. Yani o konuda bir problemimiz yok. Şimdi demek oluyor ki sadece 4 tane daha crafting unit yapacağım. Bu da extra calculation processor, logic processor ve glass fiber cable. Hepsinden olması lazım. Glass fiber'ımız mı kalmamış? Bunu da yapabiliyor olmalıyım. Hayır mı? Hayret. Bunlardan bayağı öğretmiştik sanki. Gerçi ben hepsini şey yaptım değil mi? Doğru.
Kaplamalı kablo yapmıştım hepsini. Benim hatam, yine de yeterince malzeme çıktı ama. Çok iyi. Bunlardan 4 tane aldık. Şimdi bir tanesini böyle yapacağım. Aslında bunları farklı da kurabilirdik. Bir tane co-processing, 3 tane 16K yerine. Ama şimdilik en mantıklısı bu gibi geldi bana. İşimizi görür en azından. Tamam. Şimdi işimiz daha bitti mi? Tabii ki bitmedi. Şimdi biz bunu yaptık ama otomatik üretimi nerede veya nasıl yapacağız? Bunun için de birkaç şeye ihtiyacımız olacak. İlk başta camlarımız bitmişti. Ben daha fazla cam yapa durayım. Böylelikle bir sıkıntı yaşamayalım. Birkaç şeye ihtiyacımız var şimdi otomatik üretim için. Bir, eğer otomatik craft istiyorsak bize assembler, molecular assembler gibi bir şeydi ismi. Evet, direkt molecular <laughs> assembler'mış. Doğru bildim. Gerekiyor. Bunlardan kaç tane gerekiyor? Söylemesi biraz zor. Ama tahminimce şu anda bizim için bir tane bile yeterli olur. Neden bir tane bile yetiyor? Birazdan göstereceğim. İki tane daha fazladan şey yapmıştım bu arada bunun için. Logic Processor. Onları da harcadık. Ve ortaya da bir tane crafting table ürettikten sonra işimiz bitiyor. Şimdi buna baktığımız zaman herhangi bir şey yok. Sadece bir tane şey alabiliyor. Recipe alabiliyor. Sadece bir tane alabiliyorsa yetmez ki. Doğru. Ama buna biz interface koyabiliyoruz. Zaten interface'lerle çalışacak. Şimdi interface dediğimiz arkadaş bu. Ve bunu onun her yüzüne koyacağız. Her yüzüne koymamız ne demek? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu arkadaşın 9 tane yüzü var. Ama her yüzüne koyamayız. Bir de buna enerji gerekiyor. Yani 5 tane yüzüne koyabiliriz. Yani 45 tane recipe öğretebiliyoruz anlayacağınız buna. Fena değil. 45'ten kesinlikle daha kötü olabilirdi bir blok için, değil mi? Ama bunun için de ekstra interface gerekecek tabii ki. 5 tane daha. Şimdi bunlardan 5 tane daha yapmaya yetecek kadar tahminen malzememiz yok direkt formation core'larımızdan. Evet, 2 tane daha yapabildik ama şimdilik zaten çok çok fazla da üretmeyeceğiz. Üretim yapmayacağız yani otomatik. Bir tane daha çantamda var, 3 oluyor. Yeter de artar bile. Bunları yapmadan önce tabii ki biz kesinlikle hepsinden önemlisi olan otomatik maden ısıtmayı yapmamız lazım. O yüzden hani otomatik craftlamayı açtık ama şimdilik madene geçelim. Bu barrel'lar sadece içinde gösterilen item'ı kabul ediyor. Bu da demek oluyor ki hani ben sadece bunlara direkt olarak eşyaları pompalasam bile hiçbir sıkıntı olmuyor olması lazım. Ne kadar iyi çalışacak bilmiyorum bu ama test edeceğiz. Daha önce böyle yapmadım ama teknik olarak bu barrel'lar sadece belli bir tane item'ı kabul ediyor. Dolayısıyla filtre veya ekstra bir şey kullanmadan bunları direkt olarak alabiliyor olmam gerekiyor. Şimdi bu arkadaşlar ısındıktan sonra Redstone Furnace'dan çıkacaklar. Redstone Furnace'dan çıkınca da bunlarda otomatik ejektör var.
Buradan dışarı atılacaklar. Ve bunların hepsi çıkış olduğu için herhangi bir diğer fırına girmeyecekler. Bunları buradan çekeceğiz. Ve bunları nereye geri bağlayacağız? Nasıl sistemimize geri atabiliriz bu eşyaları? Interface'e yine. Şimdi bu interface oldukça ilginç bir alet. Kısacası şöyle çalışıyor. Eğer bu arkadaşın içine herhangi bir eşya atarsanız o eşya otomatik olarak bizim sistemimize geçiş yapar. Eğer içinden eşya çekerseniz de otomatik üretim için yaptığı eşyaları çekersiniz. Yani bizim burada kullanmamız için mükemmel. Gereksiz bağları kestiğimiz anda. Yani bu kadarcık bir alanda direkt bunu yapabildik. Hatta daha da sıkıştırmak için üstten de çekebiliriz kabloyu. Hatta daha iyi gözükür tahminen, direkt öyle yapalım. Ya da hepsinin yüzünü değiştirmek istemiyorum tek tek. Zaten biraz daha fazla alan kullanmamız sorun olmaz bence. Tamam. Şimdi şu anda sistemimiz çalışmaya hazır olması gerekiyor. Tek ihtiyacımız olan şey buraya sağlayacağımız enerji. Ve enerjiyi de aşağıdan vermeyi planlıyorum ben. Çünkü en rahat verebileceğimiz yer orası. Şimdi bize bir enerji kablosu gerekiyor. Nereden çekebiliriz? Şuradan geriden şuraya bir enerji kablosu çekersek işimiz mis gibi hallolmuş olacak. Henüz bunların tamamını çalıştırmaya yetecek kadar enerjimiz olmayabilir. Enerjimiz işte var. Biraz üretiyoruz ama çok etkileyici bir enerji üretimimiz yok. Test edeceğiz artık. Duruma göre karar alacağız. Zaten isteğe bağlı ısıtıyoruz. Hepsini otomatik ısıtmıyoruz şu anda. O yüzden herhangi bir sıkıntı yok. Peki buraya neyi koyacağımızı falan nasıl ayarlıyoruz? Bu ses ne bu arada? Bir ses geliyordu. Ha şey. Redstone Furnace çalışmaya başladı. Onun sesi doğru. Garip bir ses geliyor diyorum. Şimdi bu storage'lar şey harcıyor mu emin değilim. Channel harcıyor mu? O yüzden bir test edeceğiz. Şu anda 4 tane channel'ımız var. Eğer bu arkadaşı buraya bağlarsam. Gördüğünüz gibi böyle yapınca çalışmıyor. Tam kare olması lazım. Device offline diyor. Birazdan online olur. Channel harcıyor mu diye bakacağız. Harcıyor olmalı ama. Device online dedi ve channel harcandı. Evet. 5 channel oldu. Şu anda bize 5 channel yeter. Zaten channel'ları henüz düzenlemedik. Bir yayın yapacaktım. Bir türlü yapamadım. Yoğunluktan. Umarım internetim ileride düzelir. Birkaç gün yayın yapabilirim de şu Applied Energistics sistemini düzenleyebiliriz diye umuyorum. Ama şimdilik 5 channel bize yeter. Pardon. 5 channel harcadık. 3 tane kaldı. 3 channel çok rahat bize yeter. Bir yukarı çıkalım ve o craftingleri ayarlayacağımız malzemeyi de koyalım. Şimdi craftingleri neyden ayarlıyoruz? Hemen gösteriyorum.
Başlangıç olarak bir pattern terminal yapmamız gerekiyor. Keşke hepsini interface harcamasaydım. Bu arkadaşın da şey harcadığını unuttum ben. Formation core ve şey core. Yani hemen iki adet daha şey yapacağım ben kendime. Pattern terminalimiz de hazır ve bu pattern terminali de hemen buraya bir cable diyelim ya da çantamdaymış kablolarımız, sorun yok, smart cable. Bu arkadaşı da direkt şunun üstüne koyacağım şimdilik. Bunlara duvarda bir yer bulsak daha şirin olur kesinlikle. Ama her neyse ya. Şimdilik direkt böyle halledebilirim. Bunu da buraya koyuyoruz. Bu da bir adet şey harcayacak. Channel. Ve böylelikle 5 channel harcanacak buradan gördüğü anda. Aynen. Fakat diğer channel'lardan farklı bu. Burası üst taraftaki channel'lar, diğer taraf sağ taraftaki channel'lardı. Yani şu anda channel sıkıntımız hala yok. Şimdi buna da hemen fasadımızı koyarsak bu da şirin gözükecek ve tamam, bir an görünmez oldu. Nedenini bilmiyorum ama aldık. Şimdi bu arkadaşlar değişik bir şey göreceksiniz. Buradakine benziyor crafting terminale. Aynı onun gibi eşyaları görebiliyoruz. Fakat buradaki olayı farklı. Şimdi bunda artık pattern oluşturabiliyoruz. Pattern oluşturmak için blank pattern üretmemiz gerekecek bir sürü. Şanslıyız ki önemli bir şey istemiyor. Ve bunlarla da üretimlerimizi sağlayabileceğiz. Şimdi blank pattern'ı kaç tane yapabileceğiz emin değilim. Şimdiden bitti blank pattern'larımız. Quartz glass gerekiyor çünkü. Tamamdır. Şimdilik 12 tane yetsin bakalım. Şimdi şöyle oluyor bunlar. Bir crafting recipe'leri direkt koyabiliyorum bunları. Şuradan değiştiriyoruz onu da. Örneğin mesela malzemeleri bende olmadan diyelim ki pattern grid yapmayı buraya eklemek istiyorum. Bunun için direkt buraya basarım ve bu eklenir olması lazım. Şöyle yaparsak daha mantıklı oluyor. Tam eşyaları koymamız gerekiyormuş. Bu versiyonda öyle çalışmıyor dediğimi bir kenara atın. Şöyle diyeyim. Şimdi diyelim ki biz ne istiyoruz? Diyoruz ki demiri ısıtacaksın. Değil mi? Demiri ısıtmayı öğretmek istiyoruz. Buraya bir adet demir koyacağım. Ondan sonra da buraya iki adet iron koyacağım. Çünkü iron'ı ikiye katlıyoruz hatırlarsanız. Buna demiş oluyorum ki sen bunu nereye koyarsan bu pattern'ı, oraya sen eğer demir verirsen bana iki tane ısınmış demir verebiliyorsun. Üretebiliyorsun oradan diyorum. Ve daha sonra bunu encode'ladım. Bu bizim iki tane demir pattern'ımız. Ondan sonra aynı şeyi gold için de yapacağım. Şimdilik bütün madenler için yapmayacağım. Çünkü zaman alır. Bir çalışıyorum diye deneyelim. Ondan sonra geri kalanını yapalım, değil mi?
Böyle yaptık ve bu da gold'umuz için olsun. Çok iyi. Şimdi bizim bu sistemde küçük bir sıkıntı var. O da şu oluyor ki bizim pulverizer'lar ekstra malzeme de çıkarıyor. Ekstra malzeme dediğimiz şey ne? Demir için galiba nikeldi. Altın için sanırım copper'dı. Altın için cinnabar'mış falan filan. Bunları da bir şekilde boşaltmamız lazım. Ve bu arkadaşları da o yüzden direkt tepeden verdirip onları da buraya atacağım. Ve onları bu otomatik üretime eklemeyeceğim. Çünkü onlar zaten kendisi oluşur. Onlar için çok uğraşmamıza gerek yok. Bunları da yukarıdan verdireceğim yani. Ve bunları da eğer şu sağ tarafa bağlarsak her şey kusursuz çalışıyor olması lazım. Şu anda bunlar buraya geçemiyor. Barrel'lar çoktan belirli olduğundan dolayı yine girip giremeyeceği ama yine de daha temiz görünsün diye şuralarda bağlantısını keseceğim. Ve tamamdır. Her şey çalışıyor olması lazım şu anda. Bunlar otomatik output enabled. Harika. Hadi deneyelim ha. Şimdi ben diyeceğim ki şöyle bir şey diyeceğiz. Dur, patternları koymadık. Bu patternları da direkt olarak buraya yerleştiriyoruz. Buralarda niye bunlar var bilmiyorum. Ha, bu bizim daha sisteme bağlı değil o yüzden. Ha, sisteme bağlı değil bu. O yüzden sisteme almamış bunları, tamam. Neredeyse hata yapıyorduk. Şimdi bunu bizim Applied Energistics sistemine en rahat nereden bağlarız? Şuradan bir kablo çekebilirim. Şöyle. Ben de diyorum bunun çantasında niye eşya var? Hı? Yetişir herhalde oraya kadar. Harika. Şimdi channel'ını da bursun hemen. Böylelikle burada da 6 channel harcıyor olacağız. Aynen, muhteşem. Ve bunun içindeki eşyalar da sisteme çekilmiş olmalı. Aynen öyle. Şimdi iron koyuyoruz. Ve de gold koyuyoruz. Iron ve gold. Hadi test edelim. Test edelim. Konuşamıyorum. Test edelim. Şimdi ne yapıyoruz? Bir çantamı bir boşaltıp kurtulmak istiyorum artık şu çantamdaki her şeyden. Hop, ben iron'ı oraya koymamış mıydım? Bir dakika, ne?
Garip. Bir bug olmuş galiba. Tamam. Bunlar harcanmıyor muydu ya? Bunun içine konmuyor muydu? O zaman bunlardan bir sürü yapmama gerek yok aslında. Birden fazla depolamayacaksak. Çok ilginç. Ben bunlar harcanıyor diye biliyordum. Şimdi mesela kaç tane iron'ımız var bizim? Iron yazalım. 200. Ve şimdi ben buraya bir tane daha crafting terminal de yapacağım bu arada. Ya da sadece şey de yapabiliriz. Crafting değil. Interface terminal de yapabiliriz. Çünkü ME terminal yapalım ya düz. En rahatı. ME terminal bir tane daha şey istiyor. Logic processor. Okey. Hemen hallederim onu. Ve bu bir ileriye koyalım. Neden olmasın? Ve bir tane daha facade alacağız buraya. Kötü gözükmesin diye. Hatta pattern terminali bir ileri alsak, bunu yakınına alsak daha şirin durur, biliyor musunuz? Onu bir kıralım. Buraya ME terminal, buraya pattern terminal koyalım. Daha sonra bu ikisini de kapatalım. Tamam. Şimdi bu ME terminale de direkt number of items diyeceğiz. Bir de craftable diyeceğiz sadece. Ve böylelikle bu sadece craftable şeyleri gösterecek olması lazım. Peki niye göremiyoruz onu? Niye göremedik buradaki üretim şeyini? Garip. Iron'ımız olduğu için mi zaten? Yo. Huh. Bu direkt niye görünmüyor bilmiyorum. Bölüm arası bakarız niye otomatik craftlarımız görünmüyor burada. Artık sizin de bir fikriniz varsa söylersiniz. Çünkü ben bunu en son yaptığımda böyle çalışıyordu. Ve ne değişti diye bakmadım. Yani hiçbir fikrim yok. Ha, pattern'ı şuraya koyacağız. Tamam. Benim hatam. Şurada kocaman patterns yazıyor. Ben gidip üste eşya koyuyorum. Config kısmına, patterns'a değil de benim aptallığım. Şimdi oldu. <laughs> Kocaman patterns yazısını görmüyorum ya. Yukarı koyuluyor diye hatırladım niyeyse. Şimdi olacak. Aynen. Oh be.
Şimdi kısacası şöyle. Biz eğer bir şeyler craftlayacaksak bu terminali kullanacağız. Ve bir şeyler ürettireceksek bu terminali kullanacağız. Mesela gold'um azdı benim. Diyeyim ki gold'lardan bir 100 tane üretsin. Şimdi aşağı bakalım. Sistem ne kadar iyi çalışıyor. Gold'lar buraya geldi ve buraya dolduruluyor şu anda. Evet ve buradaki drawer'lar bayağı bir malzeme alıyor. Yani herhangi bir çok inanılmaz absürt miktarda gold ürettirmediğimiz sürece gayet temiz bir şekilde bunları hallettirebiliriz. Oldukça yavaş mı? Kesinlikle oldukça yavaş. Ama bunların hepsini geliştireceğim ben, hızını artıracağım tamamının. Malzeme üretip şu anda tek ihtiyacımız olan şey çalışıyor mu çalışmıyor mu diye bakmak. Cinnabar'ı da yukarıdan veriyor olman lazım. Auto output'un açık. Anlaşılan auto output açık olduğu halde yukarıdan vermiyor. Ha yok, verdi. Peki herhangi bir item karışıklığı var mı buralarda? Yok. Sadece bunların hepsini tek bir interface'e bağladığımız için aynı anda çok fazla maden ısıtmasını istersek karışabilir şu anda. Ondan çok emin değilim. Çünkü aynı anda hem demiri hem gold'u hem copper'ı aynı item duct'tan gönderirse gerçekten sıkıntı olma olasılığı var. Ama onun dışında her şey düzgün gibi görünüyor. İşliyor gibi. Bir de şeyden bakalım bakalım. Crafting unitimizden her şey düzgün işliyor mu? Evet, direkt ürettiğinde algılıyor buradan. Buradan yaptığı işlemlerin tamamını görebiliyorsunuz. Sisteminizin otomatik ne üretiliyorsa. Gayet hoş bir şey. Ama evet. Tamam. O zaman bu bölümlük bu kadar. Ben bölüm arasında bunların hızını artıracak şeyleri hazırlamaya çalışacağım. Ve tamamını bağlayacağız buna. Böylelikle artık madenleri tam otomatik ısıtabiliriz. Oldu mu? O zaman bugün bana katıldığınız için tekrar teşekkürler. Ve bir sonraki bölüm görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.